Hoş geldiniz. Şu manzarayı görmenizi istedim. Umarım başta takılmamıştır. Videoda görmüşsünüzdür. <laughs> 3 kişi birbirinden habersiz Auto Haven koymuş offeringlere. Bunlardan biri de benim. Ay, çok uzun süredir. Çok uzun süredir bu saatte Dead by Daylight oynamıyorum. Yani en son herhalde 6-7 sene önce falan oynuyordumdur. Bayağı oldu. Bu saatlerde genellikle çok sevimli, sempatik katillerle karşılaşmazdık. Bu arada eğer olur da dilim sürçerse, yanlış telaffuz edersem kelimeleri kusura bakmayın. Bir tık uykum var. Gözlerim şöyle yapıyorumdur muhtemelen zaten. Ah, totem. Huntress mı? Rest your mind. Huntress. Bak Dracula yeni çıktı ama bugün bir tane Dracula'ya denk geldim sadece. Dracula. Huntress hiç oynayamadığım katillerden biri mesela. Olmuyor. Yapamıyorum. Oh. Bir şey söyleyeceğim. Barbeküsü vardır da Iron Maiden'ı var mı acaba? Var. Oo. Oo. Bana gelmedi bile. Geç kaldım. Wow. Hızlı indirdi. Gel bakalım Ali'dan.
İlginç bir Huntress. İyi oynadığını düşünüyorum. Aa, kimse jeneratör açmamış. Açmak üzereydi o kız ya. Aa. Neyse, botlar da iyi oynuyor. Sıkıntı yok. Patlayacak mı? Niye? Çünkü eğer Iron Maiden aldıysa başka şekilde bağırmasına neden olacak bir şey daha almış olabilir yani diye düşündüm. Perk. Ace nasıl olsa botsun. Kızmazsın. O yüzden şunu açıp böyle geleceğim sana. Diğer kardeş de gelebilir istiyorsa sana. Oo, ikisinin peşinde. Bakın botu önemsemiyorlar. Bot önemlidir ya. Ben bir kere botla birlikte kaçtığım zamanları bilirim. Ya gelme buraya işte. Adamı almaya geliyorum. Bot da olsa insandır. Hadi bot, sana güveniyorum. Teşekkür etseydim bir. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben nasıl dolaba gireceğim ya? Gitti benim perk. Git sen kurtar onu da ya. Ha, bot var, o kurtarır. Aha, geliyor. Karşıma mı çıkacak? Uy. Buraya geliyorlar.
Şu an bir perkümün çöpe gitmesi beni bir tık üzdü. Ne yapıyorsun Ace? Ace oraya gitme Ace. Ace bunu yapınca anlıyor musun? Of, ne biçim botsun. Aa, buradaymış ki katil. Bir yere biliyor gibi de gidiyor. Aa, jeneratör. Aa, öldü bu. Ace ben buradayım, üzülme. Ay, İbret Tepe'yi astı. Yok ya, bu saatler şanssız saatler arkadaşlar. Bakın bir botla <laughs> görevi tamamladık yani. Bot deyip küçümsemeyin. Ay ne güzel şu görüntü. Medkit. Yay. Ne yapıyorsun acaba? Ha, orada jeneratör varmış. Ay, gideyim de bari şunu. Adam sakin oynuyor. Dolaba mı girdi? Adam çok rahat oynuyor ya. Helal olsun. <laughs> Ben de burada bir yerde, ben göremedim onu. Oh.
<laughs> Ya şurada bir jeneratör yok mu ya? Jeneratör yapayım da bari laf etmesinler. Neyse oturalım artık, bizi de alsın götürsün yani. Ay hiç sıkıntı değil gerçekten, o kadar sıkıntılı katillere denk geldim ki şu son girdiğim maçlarda. Misler gibi oynadı yani. Geliyor ha. <gasps> Ha, hadi hadi. Of. Dümdüz gidiyor gibi görün. <gasps> Ya oyunum takılma. Ay sanacak ki şey lag ya. Gerçekten lag. Ya ne zaman katil gelse enseme. Üzücü. Ya işte bunun da bilgisayarla alakalı olduğunu sanmıyorum ama ben ya. Bu internetle alakalı bir şey yani. Arkadaşlar ya 100 MPS'ydi internetim. Daha da arttırmışlar ama sıkıntı bu şekilde yani. Nasıl çözeceğim bilmiyorum. Daha önce böyle problem yaşıyordum. Şirketi değiştirdim. Al kız. Al. Ne yapayım? Al. Öldür de gidelim. Ne kadar düzgün oynuyor. <laughs> Botun peşine gitti ya. Bot da öldü zaten. Ay eski. Şöyle bakalım. Rank 20 yerinde bir heal yapalım mı? Yani zaten bekliyordum. Sıkıntı yok.
Gidip eğlenelim biraz katille. Eğlenelim derken dalga geçmek amacıyla değil. Gerçekten eğlenelim yani. Katil abla, katil abla neredesin? Sen çok güzel oynadın. Gel, neredesin? Hanımefendi. Gel vur. Gel, güzel oynadın. Gel. Ehe. Ehe. Kaçmak istemiyorum. Ya. <laughs> Ölürsek de ölürüz ha. Ben böyle insanları seviyorum ya. Çok güzel oynadı. Yani sıfır tunnel, sıfır camp. Gerçekten bravo. Gördün, öbürü niye gitti ki? Ah, şu anda ensemden alsa götürürse sinirlenmem ha. Vur istiyorsan vur. Vurabilirsin. Sıkıntı değil ya. Aa, yetişir mi zamanım sizce? Aa, heyecanlı. Ha, çıktım. Aa, teşekkür edeceğim gerçekten. O kadar toksik katilden sonra. Aa, really. Thank you for playing a fair play. I missed that. No tunnel. No camp. Thank you. Brutal straight'i var. Brutal straight'i var. Toksik değil. Have a good night. Good luck. Have fun. Pop Goes the Weasel'ı varmış.
Bakar mısınız? 3 kişi de Auto Heaven koymuş. Biri benim. 51 levelmiş ya Ada Wong. Ace 21 levelmiş bot olan. Aa, bu ne böyle iki tane perk koymuş sadece, niye ki? Neyse, belki görevi vardır. Neyse, sanıyorum bugün bu kadar video yapacağım ya. 2 gün sonra tekrar yaparım diye düşünüyorum. Bakarsınız o sesimin olmadığı videoların altına bir klasik müzik koyarım. O şekilde yayınlarım falan. Bakarız yani. Ama bugün daha fazla zorlamaya gerek yok. Tadında kalsın ki bir sonraki oyun açacağım zaman en azından bir tık hevesim olabilsin bu oyuna. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.